Merhaba değerli dostlar. Furkan'da yeni bir programda yeniden sizlerle beraberiz. Programımıza hoş geldiniz. Rabbimizin selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugünkü programımızda geçen hafta Şam'da, Suriye'nin başşehri Şam'da tertiplenen bir sempozyum üzerinde konuşacağız inşallah. Kenan Demirtaş hocamız bizzat bu programa iştirak ettiler. Bir takım gözlemleri oldu. İnşallah onu bizlerle paylaşacak. Evet hocam, Şam'a gittiniz, sempozyuma katıldınız, bir takım gözlemleriniz oldu. Sempozyumun mahiyeti neydi, kim tertipledi, ne tür konular üzerinde duruldu? Bizimle paylaşmanızı istiyoruz.
Evet, Rabbimizin selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah.
İnşallah.
Ee, tabii biz yirmi beşinci sözde Kur'an-ı Kerim'in e, mucizevi yönlerini nazara vermeye çalışıyorduk ki yirmi beşinci sözdeki o bahsimize bu haftalık bir ara vermiş oluyoruz.
Hı hı, evet.
Çünkü e, ben birkaç haftadır yurt dışındaydım. Önce Mısır'a, Kahire'ye gittik kitap fuarı münasebetiyle. Orada bazı ilim adamlarıyla görüştük. Eser alimleriyle.
Evet.
Sonra oradan e, Şam'a geçtik. Şam'da malum az önce sizin de söylediğiniz gibi e, Hutbe-i Şamiye üzerine bir sempozyum gerçekleşti. Oraya katıldık. E, Hutbe-i Şamiye e, biliyorsunuz Üstad Bediüzzaman tarafından bin dokuz yüz on bir yılında miladi, Hicri ise bin üç yüz yirmi dokuz yılında e, Şam'da Emevi Camii'nde irade edilmiş bir hutbe.
Evet.
Bu tabi e, çok ilgi gördüğü için basılmış bu hutbe. İki kez hemen peşinden basılmış. Hemen iki kez basılmış ve bitmiş. İki baskı yapmış hemen yani o yıllar. İstanbul'da basılmış. Sonra e, tabi yıllar geçmiş aradan. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bin dokuz yüz elli bir yılında tekrar bunu gözden geçiriyor. E, ve o gözden geçirilmiş şekliyle tekrar Türkçesini de e, şey yapıyor. Kendisi tercüme ediyor. Bizzat yayınlıyor daha sonra.
İlk bastığını hangi dilde basıyor?
İlk e, Arapça, yani Arapça olarak ilk böyle e, baskısı gerçekleşiyor.
Arapça. Hmm.
Daha sonra Üstad kendisi, yani Üstad tekrar gözden geçiriyor ve e, o Türkçesini neşrediyor.
Yani bin dokuz yüz elli birde Türkçe yayınlanıyor. Evet.
Hutbe-i Şamiye tabi e, bin üç yüz yirmi dokuz yılında Şam'da Emevi Camii'nde yüz civarında ilim adamı ve on binlerce böyle cemaate e, sunulmuş bir hutbeydi Üstad Bediüzzaman tarafından.
Evet, evet.
Ki tarih olarak bin üç yüz yirmi dokuz diyorum çünkü bu sene tarih bin dört yüz yirmi dokuz, tam bir asır sonra bu.
Hmm, evet.
Ee, onun için orada bir e, hicri tarihi vermek istedim yani. Hicri tarihe göre tam bir asır sonra Şam'da e, yani bir sempozyum gerçekleşiyor.
Özellikle bu tarihte, bu yılda tertiplenmesinin yoksa gayesi, amacı tarih olarak tekabül etmesi mi?
Yok, yani o kadar e, fıtri bir şekilde e, cereyan etti ki sormayın. Yani mesela biz biliyorsunuz bu geçtiğimiz aylar içerisinde Uluslararası İstanbul'da İstanbul İlim Kültür Vakfı'nın tertiplediği bir e, adalet sempozyumu e, gerçekleştirmiştik.
Hı. Hı hı, hı, evet.
E, bu adalet sempozyumuna orada bulunan e, bir doktora öğrencisi katıldı.
Hı hı.
Doktora öğrencisi e, buraya katıldı, tebliğini sundu e, şeyde. Döndükten sonra çok etkilenmiş tabii. E, mensup olduğu e, cem, e, şey var, Ma'hat e, Cemiyet Fethil İslami, yani Fethil İslami Cemiyeti Enstitüsü. Bu enstitünün e, mensup olduğu bu enstitüye teklif ediyor. Diyor ki işte e, böyle muhteşem bir şey var.
Hı.
E, yani e, bir sempozyum vardı. Ben etkilendim. Üstad Bediüzzaman var, anlatıyor. İşte hakikaten büyük bir alimdir diye. Oradaki cemiyet de tabii bazı alimler de duymuşlar, okumuşlar. Çünkü daha önce bin dokuz yüz altmışlı yıllarda özellikle e, Suriye'nin çok meşhur alimlerinden birisi olan Doktor Said Ramazan, yani üstaz, profesör yani Said Ramazan el-Buti bazı eserlerini tercüme etmişti. Bunlar arasında Hutbe-i Şamiye de var.
Evet.
Ve daha sonraki yıllarda İhsan Kasım Es-Salih'e e, yani tarafından e, tercüme edilmiş. Tabi bunları e, okumuş bilen alimler var. Onlar da heyecanlanıyor. Diyorlar olur diyorlar, yani böyle bir şey biz de burada yapalım, bir sempozyum yapalım diye. E, böyle doğal bir şekilde gelişiyor, fıtri bir şekilde gelişiyor olay.
Anladım. Evet.
Sonra yapılıyor. Sonra biz bakıyoruz ki yapılan tarihe tam Hutbe-i Şamiye'den tam bir asır sonra ona tevafuk etmiş yani. Böyle doğal bir şey. Yani siz şunu yapın, biz bunu yapın diye herhangi bir şey yok. Kendisi bizzat heyecana kapılan bir genç tarafından organize ediliyor. Bir doktora öğrencisi tarafından.
Peki katılımcılar, konuşmacılar, sunum yapanlar kimlerdi hocam?
Şimdi tabii çok enteresandır, oraya girmemiz lazım. Biraz sonra zaten gireriz içine diye.
Evet.
Hutbe-i Şamiye, e, Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin e, üç e, dönemi vardır. Onun ilk dönemini e, dönemine rastlar. Yani nedir o? İşte eski Said dönemi, yeni Said dönemi, üçüncü Said dönemi diye üç dönemi var. Eski Said dönemi ta bin dokuz yüz yirmili yıllara kadar diyelim. Mesnevi Nuriye'nin ilk telif anlarına kadar yani. Ee, olan bir süreçtir üstadın ta gençlik dönemi işte ta o, o zamana kadar bin dokuz yüz yirmili yıllara kadar. Bu süreç içerisinde irade bin dokuz yüz on birde yani.
Evet.
Ki e, o hakikaten sempozyumda bazı alimler de üstadın bu üç Said dönemini de şöyle şu şekilde yorumladılar. Nasıl hani bir hadis-i şerifte var. İşte e, E, İslam, iman ve ihsan diye üç mertebe zikrediliyor.
Hı hı.
Yani adeta Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin de hayatında bunları görüyoruz. Yani İslam dönemi var. Üstadın eski Said döneminde İslamiyet'e hizmet etmiştir. Bütün işte e, her türlü yönüyle. İkinci Said döneminde ise, yani yeni Said döneminde ise imana hizmet etmiştir. Üçüncü Said dönemi ise e, tamamen artık ihsan mertebesidir. Her iki şeyi de e, noktayı da nazara alarak böyle kapsıyor.
Kapsıyor.
Çünkü bin dokuz yüz elli bir yılında dediğimiz e, dönemde bakıyorsunuz ki eski Said dönemine ait bazı eserlerini gözden geçirerek de yayınlıyor.
Evet.
Şimdi e, böyle bir tasnifte bulunmuşlar. Şimdi eski Said dönemi Üstad Hazretleri'nin az önce de hani belirttiğimiz gibi e, bütün gücüyle belki siyaseti dine alet etmiş. Yani haşa dini siyasete alet etme tarzında değil. Yani bütün vesileleri İslamiyet'e hizmet için kullanmış. Öyle diyelim. Ve bu konuda e, meydan meydan dolaşmış, işte kürsü kürsü dolaşmış, ondan sonra yazılar vermiş, hatta halkın arasına girmiş. Mesela Münazarat adlı kitap halkın arasına, doğudaki aşiretlere girmiştir. Orada hakikaten e, şey yapmıştır, yani nasihatler etmiştir. Şam'a gitmiştir işte, e, o yani e, Hutbe-i Şamiye'yi vermiştir orada Emevi Camii'nde vesaire.
Hutbe vermiş.
Böyle e, orada tabii eski Said dönemi dediğimiz o dönemdeki bir eserdir Hutbe-i Şamiye. Orada neden bahsediyor? Alemi İslam'ın içinde bulunduğu o fakr-ı zaruretten bahsediyor. Ondan sonra geri kalmışlıktan bahsediyor. Ki, peki bunlardan nasıl kurtulunabilir?
Evet.
Bunların tedavi yollarını, kurtuluş yollarını bize orada söylüyor. Tabii Şam'da olması hasebiyle de Hutbe-i Şamiye'yi bir sempozyum konusu yapmaları çok önemli ki az önceki soruna hemen gelelim bu arada.
Hı hı.
Ee, kimler katılmış? Mesela ben bakıyorum şöyle bir listeye. Benim elimde şey var. Ee, program var orada. Kimler konuştu diye. Yani sempozyum programı.
Ve hangi konuda sempozyumda tebliğ sundular?
Ha yani evet. Mesela bunlardan bir tanesi açılış konuşmasında kimler konuşmuş mesela? Ee, Şam Bağımsız Milletvekili Galip Oneyr konuşmuş. Sonra e, bu işte sempozyumu e, tertipleyen e, doktora öğrencisi dediğimiz Mahiril Hindi konuşmuş. Tabii Kur'an-ı Kerim'le açıldı. İşte efendim bir sinevizyon gösterildi üstadın hayatını anlatan. Daha sonra Cevşenül Kebir okundu ki onu da bana okutturdular orada.
Evet.
<laughs> Türkiye'den bir e, misafir diye. Ondan sonra mesela e, az önce söylediğimiz e, Yani e, Cem, e, Mahat Cemiyetil, e, Cemiyet Fethül İslami, Fethül İslami Cemiyeti Enstitüsü'nün e, başkan yardımcısı, yani rektör yardımcısı diyelim. Burası bir üniversitedir, enstitü, ama eskiden İslam Enstitüsü vardı, onun ayarında üniversitedir bu yani.
Evet.
Efendim e, bu tabii şey yaptı, e, konuşma yaptı açılış konuşmasında ki e, şeyle ilgili, e, sempozyumun genel yapısıyla ilgili bilgiler verdi kendisi. Ondan sonra Türkiye'den mesela e, şey var, Mehmet Fırıncı abi, o konuştu. E, o da hakikaten bir şükranlarını sundu orada ve e, Üstad Bediüzzaman Hazretleri ile ilgili kısa bir bilgi verdi. Daha sonra bakıyoruz ki yine açılış konuşmasında e, Müslüman alimleri e, efendim e, Birliği Umumi Başkanı, sekreteri diyelim, e, Ali Karadağ, bizim Türkiye'de e, şey e, Kardavi diye bilinir. Ali Kardavi.
Evet.
Türk halkı tarafından Ali Karadağ e, konuşma yaptı ve sonra bakıyoruz ki Said Ramazan El-Buti, yani az önce de bahsettiğimiz gibi Mısır'ın hakikaten en büyük alimlerinden birisi. E, şimdi e, bakıyoruz diğer bir isme e, ki e, Suriye e, Cumhuriyeti'nin umumi müftüsü konuştu. Orada tabii sistem biraz daha farklı yani.
Hmm.
Müftüler bizim Türkiye'de Diyanet İşleri'ne bağlı. Orada müftüler tabii e, ayrı bir kurum olarak geçiyor. Bütün o müftülerin e, başında olan zat.
Diyanet İşleri Başkanı gibi yani.
E, evet, Ahmet Bedrüddin Hassun e, konuştu. Diyanet İşleri Başkanı değil. Yani müftüler Diyanet İşleri'ne bağlı bizim Türkiye'de. Orada bağlı değil, müstakil yani.
Hmm.
Yani Suriye e, Umumi Müftüsü konuştu, genel müftü. Bütün müftülerin başında. Sonra bir bakıyorsunuz ki az önce söylediğimiz gibi e, Suriye'nin Vakıflar Bakanı, işte Diyanet İşleri e, bizde orada Vakıflar Bakanlığı olarak geçiyor.
Ha.
Vakıflar Bakanı yani Diyanet İşleri Başkanı e, kimdir? Muhammed Abdüssettar, Profesör Muhammed Abdüssettar. O da konuşma yaptı. Yani bu tabloya baktığımız zaman açılış e, konuşması tablosuna e, Suriye'nin en üst düzeydeki alimleri buraya katıldı. Tabi bunlar arasında e, şeyin e, o tebliğ sunanlar arasında, diğer şeyler arasında bakıyoruz ki e, yani çeşitli alimler de vardı. Mesela işte Şam müftüsü vardı. Ondan sonra e, Emevi Camii'nin imam ve hatibi vardı. İşte ne bileyim diğer bayağı bir insan vardı ki Türkiye'den yüz civarında da tabii katılanlar oldu. Bu arada milletvekilleri de dahil.
Bazı milletvekilleri. Onlar da katıldı. E, ve Beşşar Esad, yani biliyorsunuz Suriye Cumhurbaşkanı, o da tebrik etti.
Evet.
E, böyle bir şeyi ben destekliyorum diye bizzatihi Beşşar Esad'ın da mesajı var.
Öyle mi? Bir mesaj gönderdi.
Şunu diyebiliriz, öyle bir e, sempozyum oldu ki, tabi bu sempozyum az önce söylediğimiz enstitüde gerçekleşmedi. Tanzim eden, yani organize eden oydu. Organizatör olarak o e, Fethül İslami Cemiyeti Enstitüsü'ydü ama e, konferans salonu olarak e, Şam Üniversitesi e, Mimarlık Mühendislik Fakültesi'nde gerçekleşti bu. E, ki oraya en üst düzey insanların hepsi geldi. Şimdi e, şeylere bakıyoruz. E, mesela oraya katılan ilim adamlarına bakıyoruz. Onlar arasında mesela Profesör Doktor Abdülfettah e, El-Bezm var. E, yani e, şey e, Dımeşk müftüsü, yani Şam müftüsü. Sonra Ali Muhyiddin Karadağ var. Az önce de söyledik. Katar Üniversitesi'nden katılıyor. Ondan sonra e, Sa, e, Profesör Doktor Sari Erfai var. E, daha sonra e, Tevfik Said Ramazan el-Buti var. Said Ramazan Buti'nin oğludur bu. E, işte Dimaşk, Şam Üniversitesi'nde kendisi profesör. Sonra e, bakıyoruz yine diğer oturumlardaki kimler varmış. E, Muhammed Said Ramazan Buti'nin kendisi bizzatihi tebliğ sunuyor. Evet. Muhammed Musa Şerif e, Mekke Ümmül Kura Üniversitesi profesörlerinden, o da e, şey yapıyor, tebliğ sunuyor. Ve Adnan Saka, e, o da yine aynı şekilde e, bu e, Fethül İslami e, Enstitüsü'nün hocalarından, o da tebliğlerini sunuyor. Sonra İhsan Kasım var. Risale-i Nur Külliyatını Türkçeden Arapçaya tercüme eden e, muhterem abimiz. O da orada tebliğ sundu. Tabii e, o da Risale-i Nur'la ilgili, mahiyetiyle ilgili bilgi verdi orada tebliğinde. Sonra Sadık Derviş'i görüyoruz, profesör. E, o da yine Fethül İslami'nin e, öğretim üyelerinden. Sonra en son yine e, kurucu üyelerinden olan e, mesela Profesör Doktor Veliyüddin Ferfur var. O da e, nefis bir konuşma yaptı. Yani kapanış konuşmasını ona verdiler. Ehli kalp bir insan. Hakikaten Evliyaullah'tan olduğu belli. Her kelimesi, cümlesi e, insanın e, ruhuna, gönlüne nüfuz ederek e, böyle insana doğru geliyordu. Ve e, o Üstad Bediüzzaman'ı anlattı. Anlaşılması e, kolay olan bir insan değildir. Yani ben burayı okudum anladım dememek lazım. E, her bir kelimesi, her bir cümlesi insanı ta Kur'an-ı Kerim'in o ruhuna, hadis-i şeriflerin o ruhuna götürüyor insanı. İnsan Kur'an-ı Kerim'in içinde, ortasında buluyor kendini. Hadislerin ortasında buluyor.
Ki Kur'an-ı Kerim'in icazı öyledir. Hani harfleri vesaire biliyorsunuz.
Evet.
O kendisi de söylemişti bunu. Ee, belki mahluktur, şu ses belki mahluktur, yazılar mahluktur ama Kur'an-ı Kerim'in manası mahluk değildir, ezelidir. O ezeli hitaptan e, insanların gönüllerine böyle şeyler sızar böyle. Ama o kelimelerin arasından sızar, o e, Arapça ifadelerin arasından sızar, gelir, nazil olur diye. Bediüzzaman Hazretleri hem alim hem büyük bir zat olduğu için, veli bir zat olduğu için Cenab-ı Hak onun kalbine öyle şeyler sunmuştur. Biliyorsunuz e, Kur'an-ı Kerim Arş-ı Azam'a bağlıdır. Adeta o kaynağından böyle alarak o şeyden gönlüne esen o e, hakikatleri diyor aktarmıştır biliyor. Onun için her bir kelimesine dikkat etmek lazım. E, ve bütün insanlığı kucaklayan, bütün işte asrı kucaklayan ifadeler vardır gibi genel manada bir açıklama yaptı. Ee, ki e, hakikaten onu dinleyince ben biraz daha Risale-i Nur'un ne kadar çok ehemmiyetli ve ne kadar çok derinliğe sahip olduğunu bir o zatın, o profesör zatın e, bizatihi e, ağzından işitmiş oldum yani. Daha buna benzer. Mesela e, şeyde e, mesela bir kapanış konuşması oldu. Daha doğrusu e, kapanış oturumu diyelim. Bir gün sonra yapıldı o. Bu geçen pazar günü daha. E, geçen pazar günü e, yapılan bu sempozyumun ardından hemen bir gün pazartesi günü akşamı da e, kapanış paneli vardı. Bu panelde tabii az önce söylediğimiz o Fethül İslami Enstitüsü'nün e, öğretim üyeleri vardı ve Türkiye'den işte e, giden e, e, hocalar, profesörler vardı. Ondan sonra biz de katılmıştık oraya. Ve orada tabii karşılıklı olarak bu sempozyumun ardından, yani sempozyumda neler konuşuldu, ardında neler var, sorular, cevaplar sempozyumla ilgili kapanış bir paneli olduğu için bunlar ele alındı orada. Çok enteresandır bu Ümmül Kura Üniversitesi'nde bulunan, hani az önce söylediğimiz o zat-ı muhterem e, profesör e, şunu söyledi. Yani ben şimdiye kadar, hatta bu zatın çok önemli bir e, programı var. E, Suudi Arabistan televizyonu, İkra televizyonu vardır. İkra televizyonunda ben bizzat seyretmiştim, ona rastladım.
Hı hı.
E, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin e, hayatını anlattı. Ondan sonra e, ve hayatını anlatırken tabii burada dedi ki e, e, yani Üstad Bediüzzaman Hazretleri işte şu tarihte doğmuştur, işte hayatından şunlar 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 geçmiş diye geniş geniş anlattı. Dedim ya bir insanı bu kadar hani yakından bilen hakikaten o, o zatın eserlerinde okumuştur falan diye kanaatim gelmişti. Onun e, programı İslam tarihinde iz bırakanlar, bizim Türkiye'de bazı televizyonlar şey iz bırakanlar diye onun gibi bir program.
Hı hı.
Çok değerli İslam alimlerinin hayatlarını anlatıyor orada. Şunu söyledi o kapanış panelinde orada Şam'da.
Dedi ben birçok insanın hayatını inceledim. Kitaplarını okudum. Ve büyük mürşitleri, büyük müçtehitlerin eserlerini okudum ve hayatlarını inceledim. Şunu gördüm, insanları eğitmek için, insan terbiyesi için göze göz, dize diz böyle bir terbiye metodu izlemişler. Fakat ilk defa kitapla terbiye metodunu Üstad Bediüzzaman bulmuştur. Yani bir şeyh müridini işte birebir eğitiyor. Bir alim işte talebesini alıyor, karşısına anlatarak eğitiyor falan. Ama Bediüzzaman karşısına geçip talebe eğitmiyor. O bir öğrencisini e, efendim insanları böyle birebir anlatarak e, ne yapmıyor? Terbiye etmiyor, eğitmiyor. Bilakis o Kur'an ve iman terbiyesini kitaplarıyla yapıyor. Aynen insan gibi, insanın birebir terbiyesi gibi o kitaplarla insanları terbiye ediyor. Böyle bir metot bulmuş. Allah ona ihsan etmiş diye. Fevkalade güzel bir açılım yapmıştı mesela orada.
Evet. İlginç bir tespit.
İsterseniz biraz daha detaylarına biraz sonra bir ara verdikten sonra girelim.
Evet, bir ara verelim. Evet. Evet değerli dostlar. Şimdi kısa bir aramız var. Birazdan detaylarına gireceğiz inşallah.